Ben İbrahim Karlık. yetmiş dörtte denizci olarak askere gittim. Kıbrıs'ta Makaryos devrildi. Kıbrıs'a gideceğim söylendi. Biz savaşa gittiğimizi bilmiyorduk. Yani kimse savaşa gidiyoruz denmedi. Gece oldu. O gece en şiddetli çatışmaları yaşadık. Bölükten Sabri Tütüncü, Rıdvan Şekir şehit oldular. İkisini de ben götürdüm şeye. Sabri sadece nefes alıyordu. Rıdvan
Onlar orada bekler. İşte görüyor hani bu oradan e, bir kilometre yani açıkta onlar. Yani biz onları görüyoruz, biz onlar görüyor karşı karşıya mevzide hani. Onlar orada bekler, hazır kıta, sen burada. Orada işte
Yanınızda arkadaşlarınız şehit oldu.
o arkadaşlar şehit oldu onlar, şehit düştü onlar işte. Marmaris'e geldik oradan. Marmaris'ten beri de gari çalgıyla davul zurna araba tutmuşlar. Pedergil gari rahmetli. Onlar hani orada hızımak araba. Gelek otola beri tor bayıra doğru işte. Kimer bayıra geldi, kimer Marmaris'e telefon edesiye geliyoruz diye.
Ben Zorbey Seviş, güvenlik korucusuyum. bin dokuz yüz doksan beşte Muş'a bağlı Üç Evler Köyü'nde yaralandım. Yeni ayın on ikisinde gazi oldum.
Jandarma Teşkilatı Komutanlığı sürekli e, bütün bayramlarda, bütün özel günlerde sürekli yanımızdaydı. Sadece ben değil, benimle birlikte olan diğer gazilerimiz, şehit yakınlarımız da sürekli ilgilendiler. E, onlar adına da teşekkürü bir borç bilirim.
Patlamayı hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Sadece gözümü açtığımda devremin başımın üstünde ağladığını ve devrem niye ağlıyorsun sen, ne oldu diye benim ona soru sorduğumu ve daha sonra beni sırtlarında taşıdıklarını hatırlıyorum.
Vatanın bölünmez bütünlüğünü korumak ve kollamak için hala görevime devam ediyorum.